Yok diyor. O da peygamber değil diyor. Anladınız mı? Böyle bir şey çıkartıyorlar. Yani acayip acayip şeyler söylüyorlar değerli kardeşler. Yani Allah yokmuş da o söylemiş, iddia etmiş de böyle olmuş diye söylüyorlar yani. Yani düşünebiliyor musunuz? Çok korkunç yani. Şimdi daha da etkilisi başka bir şey söylüyorlar. Tamam, çünkü Allah Celle bugün onlara büyük bir cevap verecek. Diyor ki resim koymuşlar. Kamera icat edilmeden önceki hali diyor. Ay ikiye yarılıyor. Yarısı bu dağın üzerinde, yarısı bu dağın üzerinde. Bakın Kamer suresinde şarkı kamera olayını o şekilde koyan adamın cennetin resmini görme şansı olur mu? Değerli kardeşler. Peygamberi ve Allah Celle ayeti yalanlıyor. Yani yatacak yeri yok yani. Peygamberi yalanlıyor. Yani hiçbir şekilde artık daha ne dünyada ahirette yaşama durumu yok yani. Öyle düşünün. Hepsinin düşman oluyor karşısında. Allah'ın düşmanı oluyor yani bir anda. Dağın üzerine koymuş, ayı bölmüş böyle resimde. Tamam mı? Diyor ki Musa Aleyhisselam denizi yarıyor. Onu koymuş falan. Birkaç böyle resimler koymuş. Ondan sonra diyor ki bu kamera icat edilmeden önceki hali diyor. Ondan sonra öbür tarafta bir adamı koymuşlar. Saf bir adam orada ailesiyle kek kesmiş. Kekin içinde Allah yazıyor Arapça böyle. Şimdi kamera icat edildikten sonra bunlar çıkıyor diyor artık. Yani şimdi şöyle bir şey. Onlar becerikli ve akıllılar ya. Benim hacı dayım da orada keki kesmiş saf ya. Yani onu mesela keki o şekilde yapamaz. Ama öbür şeytan kekin içerisine her şeyi yazar. Adını soyadını yazar. Kestiği zaman çıkar. O diyor ki bu adamlar yalancı. Kekin içine kendi yapmış, kendi kesiyor, kendi satıyor diyor yani. Böyle bir şey yok aslında diyor. Anladın mı? Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar korkunç yani. Yani çok korkunç. Diyor ki bu kamera çıkmadan önce diyor yalan söylüyorlarmış. Ne ay yarılmış, ne de bir şey olmuş, ne de deniz yarılmış, ne de anladın mı? Asa yılan olmuş, hiçbir şey olmamış diyor yani. Hepsi yalan diyor tövbe aşağı. Yani çok korkunç değil mi? Şimdi Allah Celle Celaluhu onlara bir cevap verecek. Hani kamera icat edildikten sonra böyle bir biz mucize görmek istiyoruz ama hiçbir mucize göremiyoruz diyor ya. Neden mucize şeyin yetiğidir? Değerli kardeşler, gelecek olan şahsın yetiğidir. Çünkü kamera icat mı edildi evladım? Gel bakayım kamera. Aç bakayım kameranı sen. Ne istiyorsun? Ne görmek istiyorsun? Hepsini görüp kamerayla çek bunu bakayım. Senin gibi bütün yaratıkları da göster bakayım bunu. Sonra montaj, sonra başka bir şey. Onların dilleri bitmez ama kamera icat edildi ve çekin şimdi diyeceğiz yani mesela. Bu şu anda mevcut değil mi? Göster, sizin gördüğünüz şeyleri onlar görüyor olsalar çıldırırlar. Ama hiç kimse eğilmiyor ki ne yaşıyorsunuz, ne oluyor? Hiç kimse bir şey söylemiyor, sormuyor. Arkadaşlar. Allah Celle her şeyin en güzeli, en hayırlısını nasip etsin.